Mystic Floor'la İmana Doğru serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bayağıdır yorum atmıyordum. Yani pardon, video atmıyordum. Ah, yaşlılık işte. Şimdi soruya geçelim. Sorum. Ben sabah kalkıp dokuz nokta dokuzluk deprem yarattım. Sonra benim arkadaşlarım kalkıyorlardı. Cehenneme gider miyim? Yeni profilim nasıl? Güzel, güzel. Yani soru saçma olmuş ama güzel bro. Şimdi artık artık hiç acımam yok, tamam mı? Seni öyle bir döveceğim ki doy seni, sana haddini bildireceğim şimdi, sen bittin, tamam mı? O ses neydi ya? Neyse devam edelim. <clears throat> Doy. Terbiyesizlik yapma bro. Yani daha fazla bile kısabilirdim de garip garip sesler geliyor. Neyse Doya artık sana kızacağım. <gasps> Allahu Ekber, Allahu Ekber. O ses neydi? Ettiniz mi? Ben bağırırken bir ses çıktı. Geğirme sesine benziyordu. Korkmaya başladım.
Çıktı.
Selam Doyin, lütfen bana bir şey yapma, ben daha çok gencim, imanlı olabiliriz.
Ne imanı ya? Sen bana nasıl kötü kötü şeyler söyledin? Sen bittin la. Karı. Seni yiyeceğim.
Bundan sonra Joy ile Mystic abla savaştı. Ve sonunda ikisi de anlaşarak iman olmaya karar verdiler. Şimdi ikiniz de birbirinizden özür dileyeceksiniz.
Bak bir daha sen bana öyle şeyler söyleme. Tamam mı? Bir tane çakarım. Bak imanlıyım, çakmıyorum. Sen benim bir de çakmış halimi gör. Neyse özür dilerim. Kara.
Ben de senin hakkında kötü konuştuğum için özür diledim. Tamam mı? Artık imanlı fotoğrafımıza geçebiliriz.